Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesine bağlı on dokuz Mayıs mahallesinde iddiaya göre Suriyeli ailenin yaşadığı evde çocuklar üşümesin diye bir çocuğun yatağının altına ısıtıcı kondu. Daha sonra baba işe giderken anneyle çocuklar evde uyudu. Bir süre sonra ısıtıcıdan dolayı yangın çıktı. Yangını gören vatandaşlar itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen ekipler yangını söndürdü ancak üç çocuk yanarak feci şekilde hayatını kaybetti. Yangında annenin evden çıkarak kurtulduğu öğrenildi. Polis yangınla ilgili inceleme başlattı.
Duyuyor, duyuyor. Duyuyor mu? Ana, hayatım öldürüyor.